Karşıda böyle Master Yi falan da var ya chatim. Bir bakayım. Blind Jax'la takılabiliriz. Olaf angle mı? Jax angle'ı. Ben şu an Jax'a bakıyorum. Oy, bizimkiler de şey yapıyor herhalde. Oo, bence Jax'ı ben koydum buraya, devam ettik. Gragas, Mragas, Rumble, Gwen Mwen alırım Max adam. Ben şöyle God Staff'ı da çekeyim şuraya. Evet, Illaoi'yu da akar da Illaoi'yu ama sadece counter pick ya. Mesela böyle karşıda böyle tanki vari bir şey gördüm mü alır. Böyle lık diye ben almayayım. Çünkü böyle range şampiyonlar bence Illaoi'yi bayağı güzel dövüyor. Pickler aşırı iyi oldu. İnşallah dodge gelmez ya. Uy, Headhunter Rengar varsa hani bilin ki bu maç win'dir. Empyrean Jax yok ya. O bayık bir skin bence. Jax'ın şu an şu skinle kurduğum üstünlüğe baksanıza oyunda. Abi seni görünce yarım kalkıyor. <laughs> Fiora severiz bu matchup'ı. Grasp'la oynamaya ama gerek var mı ya? Bence yani Grasp'la oynamaya hiç gerek yok bu matchup'ı. Şu mesela bizi aklar yani şu Rune Page. Bu şey akar yani şu an. Adamlar full A D. Bu oyunu yani early'de ezil... Dodge atıcı. Dodge atma atma aynen. Tamam ya. Oyunu ezilmezsek yüzde yüz kazanırız. Bence de yani iyi Fiora bence bu matchup'ı kazanıyor ya. E şöyle yüzde elli sekiz Fiora derim, kırk iki Jax derim bu matchup'a. Ama ezin bence böyle atıyorum ikimiz de eşitiz. Bende bir item var. O zaman benim char döver. Çünkü bende Lethal Tempo var. Adamda Hortlak var chatim. Hani rünün avantajı olacak bizde side lane'de. Bu rün e, Kortlan pençesi Fiora'da e, lane'de güçlü oluyor ama side lane'de güçlü olmuyor rünle. Fiora ise altmış beş yetmiş baba. Toyota Corolla tarzı hibrit Jax. A P kasmayacağım ya. Adamlar gördüğünüz gibi full A D. E, Trinity alacağım. Sunderer Sky alacağım. Bir de Frozen Heart çekeceğim. Bir arada böyle bir Thornmail aldık mı bu Fiora'nın bacısını s*** bacısını koyarız yani. Biz de full A D'yiz. Sorun yok ama Master Yi ne kadar armor kasabilir ki? Bizde K'Sante var mesela. Adam armoru döşeyecek. Ben armoru döşeyeceğim. Hani Fiora Master Yi'nin armor döşemesiyle K'Sante'nin benim Tahm Kench'in falan döşemesi daha tehlikeli. Jax'la bunu yerim. Efsane dandik yıldırım efektleri. <laughs> Sizin takımın dımık az. Yok yok, bu oyun free win. Ağır free win hem de. Like at koyarım. Ya benim abi mal mal böyle sıfır üç falan başlayıp götü böyle yapmazsam Fiora'ya karşı kazandık oyunu. Aslında top'tan invade atmak lazım da neyse. Ya göt deliğini çok aralamamak lazım chatim. Invade'den çıkmaz. Yaz bunu. Ne yapıyoruz biz?
Hadi biz de gidelim bakalım ne oluyor. Ben direkt şu E'yi de bir açayım da moruk, ne olur ne olmaz. Ne yaptı lan? Bunlar da bizim top side'a mı invade attı acaba? Bunlar da herhalde bizim top side'a invade attı diye düşünüyorum. Oğlum sen niye top'a gidiyorsun çocuğu? Oğlum bu adam kendini top lane mi zannediyor? Bro, you were mid. Salağa bak, sarhoş yedik ya Allah. Lethal tempo tam genç kafası güzel kısante. Ufukta on beş F F sante. Bu sert bir F F <laughs> gelecek gibi bu oyuna, bu lavuğun kafası çok güzel belli. Harbi belli yani. Minyon bacını minyon. Bacını minyon. Şeyi alacağız gibi duruyor da. E damage atmıyor ki moruk ya. İyi ya, fena değil yine. Bo öldük herhalde. Ölmedik. Flash da atmadık, bayağı iyi oldu. Heyecan yapmadık yani. Adam büyük minyonu da kaçırdı. Mis. Teleportumuz da duracak. Oh yeah! Şöyle yapalım mı? Yoksa direkt şeye mi rushlasak? Ha, iki long sword yapayım ben. Bence direkt iteme rush atalım chatim. Teleportumuz da dursun. Bizim flash'ımız da duruyor. Güzel takas ya. Wave'de üstümüze eğiliyor. Oh, Allah bereket versin. Hadi bakalım. Bu oyun Frozen Heart yüzde sekiz milyon baba. Dikkat et kanka, ben şu an bir yere gelemem ya. Vital'ın yerini mi değiştirirsek de adam izin vermeyecek gibi. Dibe girme kanka. Uslu bir çocuk olup wave'i kulenin altına sokup şey alacağız. Reset. Böyle bir ward'umu atayım hazır boştayken. Bu sıralar bence adamın üstüne de atlayabilirim chatim. Minyona vurmaya... Bu önemliydi o hit'i atmak bu arada. Tamam, Master Yi gelirse tutarız bu arada. Geldi valla. Hadi be. Minyonları kesip altı olup Fiora'yı flashlayıp ultinin damage'iyle öldürmeyi denedim de. Güzel olmadı, yapamadım yani. Gene kafadaki fikirlere parmaklar ayak uyduramadı. <laughs> Tutacağım ben bu arada bu wave'i ha.
An ally has been slain.
Ee? Tutacağım moruk ben bu wave'i. Nereye gidiyorsun minyon? Wave'i tutup bu lavuğa bir wave kaybettirelim ya. Master Yi'nin ghost'u yok. Ee, bu senaryoda benim gidip şeyi alamazsam ya yeriz ama.
Adam çocuğu çıktı ha. İyi ya. Bence adam daha burada kaybetmeye devam edecek yani şu an. Okay. Şimdi bence buraya abanabiliriz. Şu an buraya benim abanmam lazım. Adam durmaz kanka. Adam mal değil ya. Aa durdu lan. Ha, öldün değil mi sen Rengar? Helal olsun kanka. Teşekkür ederim. Ben de öleceğim şimdi gidip. Yani yapacak bir şey yok. Madem sen böyle çocuğusun. Biz niye o çocukluğu yapmayalım değil mi? Bıraktım delikanlıca bak direkt. Direkt bıraktım abi delikanlıca klavye mouse'u. Bizim bu Rengar da sarhoş ama belli oldu. Hiç ya başka hiç yani ben su katmadan iteme rush atacağım Trinity'ye. Böyle bir tane pink ward. Güzel. Wave'im yine iyi bu arada. Adamın teleportu yok. Mastery'e aşırı bencil oynuyor. Ha, bizimkisi çocuğu tabii, o da ayrı bir senaryo da. Sıkıntı yok ama yani chat'cim. Şu an ben gayet öndeyim. Burada gene güzel bir wave de alacağım. Bir yirmi C S öne geçeceğiz. Ah bir de buna yetişip var ya biraz daha freezeleseydim ne tatlı olurdu ha. Ya bu lavuk hala bu site'da bence, biliyor musun? Bunu bir keselim de. Evet. Ha adamlar yer değişiyor ya, bu kötü oldu benim için. Ee, içmiyorum. <laughs> Gelen şaha şeye bak. <laughs> Oo telif şarkısı geç. Fiora buraya geri gelecek. Keşke direkt pushlasaydım ya. Bunu proxyleyip belki bir Trinity'ye hemen almaya base atabilirim. Trinity'yi alıp gelip direkt bunun kafasına basacağız chatim. Şu an ben bu Fiora'yı bence mahvederim ya. Harbi mahvederim yani. Ne yaptın sen? Öldü. Ya vallahi hiç gitmeyeceğim oralara, ben direkt buradan kuleye yapışacağım. Görüyorum şu an map'te bizimkiler can çekişiyor da yapıştıracağım yani buradan. Kuleye de yüzde doksan teleportu var adamın. Tamkench gelsene ya, şununla bir tur daha deneyelim. Öldür öldür! Ne? Yani oynayabiliriz ha. Yok. Öldürün be ya. O da ölmedi ya. Bunu öldürüp shutdown'unu alsak çok tatlı olacaktı da. Ölmedik kaşarın evladı. Çok, çok da geride değiliz ha. K'Sante buraya te buraya atsana oğlum T P'yi. Benim de teleportum var ya. Ya görüyor orada farm fazlalığını, oraya teleport atıyor. Bunun oğlu ya.
İyi. Kime niyet, kime kismet ha chatim. Ben bu oyunu taşıyacağım bu arada ya. Hard carry atacağız biz bu oyuna. İki tane Drake'i de aldık moruk. Sen dikkat et kanka. Ya aslında var ya, böyle ikinci direkt Frozen Heart mı alsam? Fazla mı olur? Aynen biz değişelim, ben bu Fiora'yı yerim yani. Bey bir tık fed ama. Bir ikili, üçlü fed. Biraz daha farm ya. Birazcık daha güçlenmemiz lazım. En azından bir yirmi beş otuzda Master Yi oralarda, dikkat edin. Adam gitti bota gank. Bu Rengar mal ya. Dante'nin sarhoş olduğu belliydi zaten. Higher than we flirting. Master Yi gelip inşallah götümüzü kesmez. Bastım base'e. Iterak mı? Yok bu oğlum, ne Sterak. Böyle şunları alacağız da. An enemy is godlike. Şöyle o Herald'la mid'i alabilir miyiz ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yalnız adamlar ikinci kuleyi alırsa o daha büyük sıkıntı ya. O kule aşırı gold veriyor. Senin o ultisine güveniyorum ya. Ben bir şey yapamam abi. Lan Nautilus hook'u yiyip ölmeyelim. Burada da adamlar. Ne diyorsun? Oha sen ne yaptın oğlum? Ben oynamam buraya. Sente ya yürüsene. Kitapsız ya. Şerefsizsin kanka ya. Ulan Rengar nereye gitti? Oğlum siz niye hiçbir şey yapmıyorsunuz? Ya bir yere yürümüyorsunuz abi ya. Bas onu ultiyi de geç oradan adamı şeye git ya. Ama bunu da bunu da bunu da. Lan bu kim? Ben Fiora geldi sandım. Ölmeyeceğim. O da öyle ha. Çok iyi. Bayağı iyi. Çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu hatta. Çok iyi geç. Aşırı iyi oldu. Ben şu an fena fedim. Bizim çocuklar da comeback attı. Bayağı iyi. Adam Tahm Kench yani yanlışlıkla güzel hareket yaptı. Frozen Heart Thornmail'is chatim. Sonra Randuin. Bir daha daha hani damage itemi almayacağım. Max Sterak belki bir ara. Şu an Max hani Sterak alırım. Bir tane daha böyle A D item. Ya şu Mastery mesela bu kadar fed olmasa bir v iki akacağım da. Lynch yok Samira'da. Gördün mü beni o da?
Öldü öldü. Bana şu an kim ya şu kuleyi alırsam çünkü ben gitmeyeceğim oraya abi. Bu kule çok önemli şu an. Bu kule aşırı önemli. yedi yüz gold. Bırakın mesela ya, bırak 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 bırak. Bırak, yapacak bir şey yok. Red'e de dursam mı ya? Frozen Heart alınca o Master Yi'nin de biraz makarasını bitireceğiz chatim. Keyif sigarası yakmak istiyorum. Şu an aşırı güçlüyüz. Aşırı fedim aşırı. Hele üstümde bir de bir Red Med olsa. Daha şu an aşırı fed demem de şu Frozen Heart bitince aşırı fed diyebilirim kendim için. Biraz bekleyeceğim burada. Yok, buradan bir ekmek çıkmaz bize. Master Yi bence bu site'da da. Acaba bizim K'Sante de fena durumda değil. Beyze basacağım. Yürürsem kaçamam. Önümde büyük minyon nasıl gidiyor şuraya bak. Bizimkilerin dikkatli olması lazım. Yardım. Tamam çık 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 çık. Bizim çocuklar nerede oğlum? Var ya katliam katliam Uğur Baba'dan. Uğur Baba'dan felaket bir katliam izledik şu an aynen. Yani bir kule daha alıp öyle bence Baron'u unutun ya. Are you sure? Are you sure for Baron? I am not sure. Gerek yok. YouTube'a geldi geldi bu yüzde yüz. Nerede baba benim Bramble Vest'im? Oy ya. Bir pink ward daha alalım da zıplarız moruk. Abi şu an var ya. Oğlum sana geleceğim diyorum, sen flash atıyorsun ya. Geldim oyna. Öyle ben bunların koyamam mı lan? Koyamıyormuşum. Bizde K'Sante diye bir eleman vardı. O nereye gitti la? Ne o problem? No problem. Oyna. Bait dedi Uğur Baba. Çık çık. Bunu satıp şey almak istemiyorum ya. Giants Belt hiç alasım yok valla. Dedim ama ya bizim pickler aşırı iyi dedim yani. Oyunun belli bir şeyini açtıktan sonra zor. Ama bu kim? Ananı s**eyim. Kaç.
Tamam biz base atmayacağız ya. Baron mu? Hadi lan gel, tamam hadi gel. Bu sefer güzel gözüküyor bu baron chatim. Bu sefer Uğur Baba'dan onay geldi. Bu sefer süreyiz yani. O işte bende oraya bir şey yok kankam. Yapıştır yapıştır, bizi de alıştır, yapıştır. Anasını sana. Bu baron ölsün kanka, bu baron ölsün. Bırak çalıyorsa da çalsın. Geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna, geldim oyna. Bırak ben de. Base'i koydum. Ha ona da gidelim diyorsun da bence adamlar onu alıyordur. O kadar da değil yani. Bak ben giderim önden. Aa adam onu da almıyormuş lan. Güzel. Base'i atıp turn mail'i bir aldım mı? Şu an bizden bir adam oyundan çıksa yine kazandırırım ben bu oyunu chatim. Tam öyle bir oyun. Adam oyundan çıksa bile kazandırırım yani oyunu. Öyle E'ye de basalım da öleceğimiz garanti olsun. Base. Geliyor sanıyorum. Gözüm Master Yi'yi arıyor. K'Sante. K'Sante sana bak ward atıp teleport at dedik buraya. Koyduğumun eşeği. Adamın teleportunu pingleyip buraya teleport at yaptım, atmadı. Atsaydı bambaşka bir oyun izliyorduk şu an. Ya da turn olsaydı. Ne ne gerek vardı ya? K'Sante elini oraya teleport atsa yine biz orada ikimiz bile katliam yaratırdık da adam bana güvenmedi. Ne yine katliam oldu. Aa, o da öldü. Adama ward'u bile atıp bir de üstüne koyayım şey yaptım ya, T P'sini pingledim elemanın. Hani böyle bir hizmeti siz nerede gördünüz? Oynarız ya bunlara. Bunlar kim oğlum? Bunlar kim a**ayım ya moruk? Bunlar kim ya? Ben bunlar gibi kaç tanesini... Oo gel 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 gel. Sik. Cayır cayır sik. Cayır cayır bunlarla aynen öyle.
Jax denen sporun da anı yalıyoruz ama ya. Cayır cayır işin yani. Cayır cayır onu da, ah be onu da alsaydık da. Of var ya, efsane oldu ya harbiden. Zafer, Zafer kim ve biz neden bu adamı arıyoruz ha? Yalandan bir oyunda oynattırma isteği getiren Jax performansı. <laughs> Ha? Bu oyun harika bir oyun ya. Hangi peze hiçbirinize yok ya honor. Allah iş ver ver kanka, üç tane verin, kıskanmayın. Kıskanma, üç tane ver yani. bir v dokuz attım size. YouTube burada mısınız ya arkadaşlar? Kick'e geçecek miler? Geçtik geçtik, Kick'teyiz. Ünlem ya şu Jax'ın ya şu Jax'ın hatırına chatim. E, şu Kick takipçisini bir hani bir follow'a bassanız. Hani Kick'in hatırını anladın mı? Gelmez mi be chatim? Bir ünlem Kick yazdım. Bak şöyle şu Jax performansının hatırına. Bak şu performansın hatırına baba tamam deyip bir de hani follow'u basıp bir de üstüne yalaman lazım da. Sen onu yapmıyorsun ya Kenan'ım. Bastım hadi. Aa ne oldu lan, chat'i kapattık yanlışlıkla. Yo, buradaymış. Yo. Bakalım bir K olmuş mu? Düştü oğlum amına koyayım. Ya şu Jax performansının üstüne var ya. Hani follow atman lazım. Opera'dan galiba olmuyor abi ya. Ama varsa mesela böyle Microsoft Edge, Internet Explorer.